Koruyabiliriz?
Türklerden daha ziyade İslam.
Onu söylüyorum.
İslam.
Onu söylüyorum.
İslam'ın en büyük düşmanı Müslümanlardır. Müslümanlar İslam'a kötülük etmeseydi dünyada hepimiz bir oluruz.
Yani işte Taliban gibi Müslümanlar.
Hatta
Taliban Müslüman mı?
video пожалуйста. Videoyu alsana, bir video ben konuşmak istiyorum. Tamam. Evet.
Gelir, evet.
Evet arkadaşlar. Güçlü bir devlete düşman devletlerin acımasızca saldırması değil.
Biraz yavaş söylerse anlarlar abi.
Yandaşlarının, vatandaşlarının, akademisyenlerin, parlamentonun, milletvekillerinin, bakanların, başbakanın yani prezidentlerin ve cumhurbaşkanlarının aptalca savunması zarar vermektedir. Şu anda dünyada karşımızda bir Pentagon var. Yani Trump gibi, Obama gibi İslam'ın düşmanları var. Biz hepimiz dünyada Afgan, Kırgız, Özbek, Kazak, Azerbaycan, bütün Türk Cumhuriyetler veya ki İslam Cumhuriyetleri itibarıyla İran dahil olmak üzere Irak, Suriye, Dubai, Abu Dhabi, Bahreyn, Katar. Bu ülkeler içerisinde hepimiz birlik olmalıyız. Bunların kötü emellerine alet olmamalıyız. Terör örgütleri bizi içimizden vurmaktadır. İslam'ın en büyük düşmanı Müslümanlardır. Bu Müslümanlara dikkat etmek durumundayız. Hepimiz şu globalleşmiş olan dünyada hiçbir zaman biz Müslümanlar Hristiyan düşmanı değiliz. İnsanı seviyoruz. Yaratılanı yaratandan dolayı sev. Biz insanları seviyoruz. Ama devletler topluluğunun kötü emelleri, kötü niyetlerini sevmiyoruz. Teşekkür ederim.
Biz teşekkür ederiz.